Merhaba değerli katılımcılar, Tarihin Ruhu, Zaman, Mekan ve İnsan başlıklı webinarımıza hoş geldiniz. Bugün tarihsel süreç içerisinde insan, zaman ve mekan etkileşimi üzerine biraz konuşacağız. Diğer yandan dediğim gibi tarihsel süreçte dönemlere göre ortaya çıkan tarihsel yazım anlayışlarından da biraz bahsedeceğiz. Genel bir bakış gerçekleştireceğiz. Dedik ki geçmişi inceleyen bir bilim dalı olarak tarih, çalışma alanının merkezine insan öğesini koyar. Yani insan dediğimizde insanı yaşadığı dönemden, yaşadığı dönemin ruhundan, yine yaşadığı coğrafyadan, mekandan, ülkeden bağımsız bir unsur olarak düşünemeyiz. Dolayısıyla şunu söyleyebiliriz ki tarih ve insan aslına bakarsanız iç içe geçmiş bir yapıya sahiptir. Çünkü tarih sosyal bir bilim olarak mutlaka e, insanı konu edinmelidir. İnsanın konu edilmediği bir e, sosyal bilimden bahsedilemez. Diğer yandan da insan geçmişinden bağımsız ve ayrı olarak e, düşünülebilecek bir canlı olmaması dolayısıyla tarih ve insan içerisinde bir e, karşılıklı etkileşim durumu söz konusudur değil denilebilir. Dolayısıyla az önce söylediğimiz, e, andığımız e, insan, zaman ve mekan etkileşimleri e, bunlar dinamik kavramlar olarak karşımıza çıkar. Yani e, bir dinamizm süreci aslına bakarsanız e, ele aldığımız dönemde bir dinamizm süreciyle de aynı zamanda muhatap oluruz. Şimdi şunları ifade edebiliriz. Bu dinamizmi yani insanın zaman ve yaşadığı mekan ile, coğrafya ile olan etkileşimini ve bu durumdan ortaya çıkan sonucu aslına bakarsanız tarihin ruhu olarak adlandırabiliriz. Tarihin ruhu derken bundan bahsetmek istiyoruz. Yani ele alınan her konu, ele alınan her olay yaşadığı dönemle ve yaşadığı coğrafyayla, içinde geçtiği coğrafyayla birlikte bağlantılıdır ve onu yansıtır. Dolayısıyla tarihin yazım süreci de aslında bakarsanız tarihin inşa süreci de bu üçlü ilişkiyle devam etmektedir. O halde çağlara ve coğrafyalara göre aslında bakarsanız tarihin ruhu dediğimiz kavramın değişmesi, farklılık göstermesi durumu da karşımıza çıkmaktadır. Demişiz ki doğrudan insan ve onu çevreleyen şartları konu edinen tarih. Evet, tarih bunu konu ediniyor. Yani insan ve onu çevreleyen şartlar, coğrafi şartlar ya da uluslararası şartlar. Dolayısıyla bu şartlar içerisinde zaman ve mekan boyutunda da mutlaka karşılaştırmalar yapılmalıdır.
Bu durumda o halde şöyle bir soru karşımıza çıkabilir e, diğer yandan. Ortak insanlık tarihi, e, insanlığın ortak geçmişi göz önünde bulundurulduğunda ortak bir tarih anlayışı ya da ortak bir tarih yazımı e, acaba ortaya koyabilmek mümkün müdür? E, bundan bahsedebilir miyiz? Şimdi bu noktada değerli katılımcılar e, şunu göreceğiz. Bir tarihe ortak bir tarih anlayışıyla bakan, bütünsel bir biçimde bakan tarih anlayışıdır, tarih algısı. İkisi, ikincisi öznel bir biçimde bakan, hayır her olay, her dönem, her unsur kendine özgüdür ve kendine özgü bir biçimde ele alınmalıdır denilen bir anlayış. Ancak günümüzde şöyle bir durum da var. Eskiden tarih biliyorsunuz, tarih devletler olmaksızın aslında bakarsanız düşünülemez. Neden? E, tarih ilk ortaya çıktığı dönemlerde daha ziyade sözlü tarihten yürüyor. E, özellikle Sümerlerin e, yazıyı icat etmesiyle birlikte Anal adı verilen e, yıllıklar ortaya çıkıyor, Sümer yıllıkları. E, bu yıllıklarda tabii kralların faaliyetleri yazılıyor. Dolayısıyla aslında tarih ortaya çıktığından itibaren e, daha ziyade devlet merkezli, kralların teşvik ettiği bir yapıya sahip olmuş. Yani şöyle mesela Osmanlı'da bile vakanüvisler daha ziyade e, devleti ve hanedanlığa yönelik çalışmışlar. Ama tarih anlayışı yani o döneme göre bu şekildeymiş. Ancak günümüzde işte diyoruz ki artık tarih hanedanların ya da böyle tarihte geçmişte büyük ivme yaratan işte ne bileyim Fransız devrimi, sanayi devrimi gibi e, olayların tarihi olmaktan çıkmış. Daha farklı bir hal almış. Birazdan bundan bahsedeceğiz. Ama tarihin özellikle böyle bilimsel bir nitelik kazanması, e, pozitivist, e, pozitif doğa bilimlerine yakınlaştırılması bu on sekizinci yüzyıldan itibaren olmuş. on sekizinci yüzyılda aynı zamanda bir tartışmaya da e, biz şahit oluyoruz. Tarih bir bilim midir yoksa bir e, bilgi birikimi midir? Tarih bir bilim midir yoksa bir bilgi birikimi midir şeklinde. Şimdi on sekizinci yüzyıldan itibaren bu dönemde e, Leopold von Ranke tarih açısından, tarih bilimi açısından önemli bir isim, e, Alman tarihçi. Çünkü e, ilk defa tarihin belgelere dayanması gerektiği, çalışmalarında belgelere dayanması gerektiğini savunuyor. Bu görüşü merkeze alıyor ve tarihi bu pozitif doğa bilimlerine yaklaşan bir görüş ortaya koyuyor ve hikayeci tarih anlayışı artık aslında bakarsanız daha farklı, daha bilimsel bir hal alıyor. Aslında tarih hikayeci olmaktan çıkıyor desek daha doğru bir e, cümlede ifade etmiş oluruz. Tarih daha bir bilim niteliği kazanıyor. Yani böyle iki artı ikinin dört etmesi gibi.
E, ancak bu görüş, yani e, bilimsel tarih görüşü e, daha sonra değişimlere uğruyor tabii. on dokuzuncu yüzyılda mesela Avrupa'daki entelektüel, Avrupa'daki entelektüeller dediğim gibi tarih ve doğa bilimlerini birbirlerine yaklaştırma çabası içerisindeler. Ancak yirminci yüzyıla gelindiğinde de tabii bazı şeyler değişiyor. yirminci yüzyılda yeni tarih okulları ortaya çıkmaya başlıyor. Çünkü dünyada da bakarsanız e, tarihte gelişen işte Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı e, gibi olaylar, daha öncesinde yaşanan sanayi devrimi, insanların, insanlığın sosyoekonomik değişimiyle birlikte yirminci yüzyılda yeni tarih okulları ortaya çıkıyor. Mesela Marksist tarih okulu gibi, işte analist tarih yazımı gibi çeşitli tarih akımları ve bunlar herkes kendi çevresinin, çerçevesinden aslında bakmaya çalışıyor olaya diyebiliriz. Bunlardan en önemlisi aslında bakarsanız ilerlemeci tarih anlayışı. Yani Ranke'nin de ifade ettiği on dokuzuncu yüzyılda da daha hakim bir konumda olan ilerlemeci tarih anlayışı. Buna göre e, deniliyor ki tarih sürekli bir ilerleme içerisindedir. E, ve aydınlanma döneminden itibaren bu görüş, ilerlemeci tarih anlayışı ortaya konulmuş. Tarih buna göre e, bütün eksiklikleri gidererek e, bir sona doğru ilerliyor. Tarih bir ilerleme süreci, bunun bir son aşaması var ve insanlığın işte hem toplumsal hem sosyal anlamda bütün eksikliklerini gidererek o muhteşem bir sona doğru ulaşıyor. Şimdi bu anlayışta özellikle Hegel ve Karl Marx bu görüşte olan filozoflardan olmuş. Hegel'e bir bakarsak Hegel yine tarih işte tüm eksiklikleri giderir, ideal bir noktaya ulaşacaktır. Ve herkes bakın kendi çerçevesinden bakıyor. Mesela Hegel tarihin eksiklikleri gidereceği ve mükemmel bir sona ulaşacağı görüşünü Prusya Devleti'nden yola çıkarak ele alıyor. Zaten Hegel de Alman. Ama Karl Marx'a baktığımızda Karl Marx da bunu e, komünist topluma dayandırıyor mesela. Şimdi e, Hegel'e göre hani tarih ideal bir noktaya ulaşacaktır ama e, bunun bir son olduğu düşünülmemeli. Çünkü tarih yeni biçimler yaratacaktır. Şimdi Hegel'in diğer ilerlemeci tarih anlayışlarından farklı olarak döngüsel bir anlayışı mevcut. Yani evet bir ideal noktaya ulaşılacak ama bu ideal noktadan daha ileri bir noktası da olacak şeklinde. Ancak Karl Marx'a bakarsak az önce de dediğim gibi Karl Marx e, tarihin son noktasına, bu ideal noktasına komünist toplumda ulaşılacağını ifade ediyor ve görüşünü de sınıf kavgasına dayandırıyor.
Buna göre batılı toplumların işte gelişimi ve geleceği ilk aşamada birbirini takip eden dört döneme ayrılıyor ve beşinci olarak gelecek, gelecekte yaşanılacağı varsayılan bir komünizm dönemi ön görülüyor. Yani o muhteşem e, idealizmi komünist toplumun ortaya çıkmasıyla aslına bakarsanız ulaşılıyor. Şimdi burada bakın beş aşamaya da sıralanmış materyalist tarih yazımı. Yani tarihsel materyalizm şeklinde de ifade edilebilir. İlkel komünizm, işte kölelik, feodalizm, kapitalizm şeklinde sıralanmış ve son aşaması artık işçilerin devrim yaparak kapitalistleri kovduğu ve devletsiz, sınıfsız, mülkiyetsiz bir e, toplum yaratılan beşinci dönem son dönem olarak e, yorumlanmış. Yani bir son nokta olarak yorumlanmış. Az önce bahsettiğimiz Hegel'de bu son nokta yoktu. İdeal bir noktaya ulaşmak ve daha sonra daha iyi bir döneme ulaşmak e, görüşü vardı Hegel'de. Devam etmek gerekirse, bütün bu görüşler ortadayken bin dokuz yüz yetmişlerden itibaren tabii tarih anlayışında özellikle kültürel çalışmaların ön plana çıktığını görüyoruz. Demek ki bin dokuz yüz yetmişlerden itibaren aslında bir tarihsel yazımda bir kırılma noktasının yaşandığını da biz söyleyebiliriz. Niçin? Çünkü bu bilimselcilik, tarihi, sosyal bir bilim olan tarihi mutlaka pozitif bilimlere yaklaştırma, tarihsel anlamda devletlerin, büyük adamların, büyük olayların ön plana çıkması, bunun artık ortadan kalktığını görüyoruz bin dokuz yüz yetmişlerden itibaren. Çünkü alternatif e, bir e, görüşün, fikrin de ortaya atıldığını görüyoruz. İşte bu sevgili katılımcılar postmodern kültürel tarih anlayışıdır. Bu e, tarih anlayışı dediğimiz gibi özne olarak özellikle insanı vurgular ve o az önce bilimsel tarih anlayışı dediğimiz bu iki artı ikinin dört etmesi, hani kesin sonuçlara ulaşan, açıklayan, ortaya koyan tarih anlayışından ziyade postmodern kültürel tarih anlayışı insanı ele alır, insanın yaşadığı zamanı ve şartları ele alır ve onu anlamaya çalışır. Anlamaya çalıştığını ifade eder. Burada önemli bir isim kültürel tarih yazımında Peter Brook'tur. Peter Brook şöyle diyor kültürel tarih yazımıyla alakalı olarak: tıpkı Cinderella gibi kültürel tarih de baskın kız kardeşleri tarafından domine edilmiş ancak bin dokuz yüz yetmişlerde yeniden keşfedilmiştir. Bu aslında sıradan insanın bu devletler tarihi, işte hanedanlar tarihi, büyük olaylar, büyük adamlar tarihinin yanında sıradan insanın yeniden yetmişlerde keşfedilmesini ifade ediyor.
Şimdi burada önemli bir eser, önemli bir kitap mesela e, aklıma geliyor. Bu da e, Carlo Ginzburg'un e, Peynir ve Kurtlar adlı kitabı, Peynir ve Kurtlar adlı eseri bu görüşü tam olarak yansıtır. E, bu görüşe göre kaleme alınmıştır. E, Orta Çağ Avrupa'sında yaşayan sıradan bir köylüyü bir değer, değirmenci konu alır ve bu e, karakterle e, Orta Çağ dönemini, Orta Çağ Avrupa'sını daha iyi bir biçimde anlamamızı sağlar. Bu sıradan köylünün Engizisyonla olan mücadelesini ortaya koyar. İlginiz, ilginizi çekerse e, bakabilirsiniz. Şimdi e, postmodern kültürel tarih tabii yeni yaklaşımlar e, getirecek. Burada gördüğümüz şey artık makro anlayıştan ziyade biraz daha mikroya e, yönelmek, mikro tarih anlayışının, yerel tarih anlayışının ön plana çıkması ve sıradan insanın gözünden yaşanılan dönemin anlaşılmaya çalışılması olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla öznellik ön planda çıkacak, ön plana çıkacaktır ama burada e, şunu söyleyebiliriz, tarihin değeri e, içerisinde tek bir hikaye olmamasından ileri gelir e, diyor bu görüş. Tarih tek, bütünsel, tek bir yapı değildir. İçerisinde öznel yapılar vardır ve onun değeri de bu öznel yapıdan, bu çoklu yapıdan gelmektedir diyebiliriz. Şimdi o halde şunları söyleyebiliriz. Birbirinden farklı sosyokültürel çevreler kendi içlerinde ve kendi zaman boyutlarında incelenmeliler. Her toplum kendine özgü bir zaman döngüsü gösteriyor ve söz konusu sosyokültürel çevre yine kendine özgü bir zaman ritmi boyutunda incelenmeli ve tarihsel olay ve olgular ortaya çıktığı sosyokültürel çevrelere göre. Yani e, birbiriyle karşılaştırılmalı olarak zaman ve mekan çevresinde incelenmeli. Yani bu ne demek? İnsanı dediğimiz gibi tarihi ve ele alınan konuyu e, kendi zamanından, kendi yaşadığı mekandan ayrı bir biçimde ele alamayız ve e, büyük bir genelleme yapamayız. Çünkü hem zaman açısından hem coğrafyalar açısından bir genelleme yapmak, tarihte genellemeler yapmak bizi anakroniye götürecektir. Yani tarihsel yanılsamaya götürecektir ve bu durum e, belli ön kabuller, belli ön yargılar ve en önemlisi tarihin bugünden yargılanması e, sonucunu, geçmişin bugünden yargılanması sonucunu ortaya çıkaracaktır. Dolayısıyla çok büyük bir yanlışlık e, olacaktır. Diğer bir ismimiz aslına bakarsanız bu çoklu tarih görüşünde Stefan Tanaka. Stefan Tanaka şöyle diyor, az önce ifade etmiştik, yirminci yüzyıldan itibaren yeni görüşlerin ortaya çıktı. Bunlarından bir tanesi de çoğulcu ve döngüsel tarih e, görüşü. Doğrusal ilerleyen bir tarih anlayışından ziyade kendi içerisinde zaman birimlerinin olduğundan e, ifade ediyor ve olduğundan bahsediyor. Mesela Tanaka şöyle demiş, e, geçmiş algımızı geçmişler ve dahası şimdiki zamanlardaki geçmişler olarak genişletecek bir tarih önermeyi umuyorum. Yani kendi içerisinde e, çokluklar barındıran bir zaman anlayışı ve bu formatlarda kanıtların kullanımına izin veren ve tarihlerin günümüze olan bağlantılarını genişletmek için anlatı stratejileri öğreten bir tarihtir. Yani ne diyor? Bu ele alınan dönemi, ele alınan konuyu çok daha iyi anlamayı, anlamlandırmayı sağlar diyor. Hani genel doğrusal bir tarih anlayışından ziyade. O halde biraz e, bunu açalım. Diyebiliriz ki tarihsel süreçte ele alınan dönem, yani zaman, ölü ve uzak bir alan değil, tam tersine bugünle bağlantılı, gelecek ile bağlantılı bir zaman. Dolayısıyla işte her mekan, her coğrafya kendi içerisinde mikro yapılar barındırdığından kendine özgü bir hale sahip ve bu biçimde ele alınmalı. Ve az önce de söylediğimiz gibi işte tekil ve bütünsel bir e, yapıdan ziyade bu çoklu bakış açısıyla geçmiş ve insanın uyumu daha iyi bir biçimde ortaya konulabilir. Dolayısıyla olaylar hem biçim hem de e, anlamlarını kazandıkları bu sosyal e, ve zaman bağlamı e, noktasında değerlendirilmelidir diyebiliriz. Peki e, küreselleşmenin e, ne gibi etkileri olmuştur e, tarihsel yazım anlayışına dersek, tarih anlayışlarına dersek? Şimdi burada karşımıza Francis Fukuyama e, çıkıyor. Aslına bakarsanız bu webinarımızın tanıtım metninde kullandığımız tarihin sonu mu? Acaba tarih son bir noktaya ulaştı mı derken de bunu kastediyoruz. Çünkü Francis Fukuyama e, bu tarihin sonu ve son insan teziyle Batı liberal düşüncesinin insanlığın ulaşabileceği bir son aşama olduğunu e, iddia ediyor. Yani aslında az önce Karl Marx'tan bahsetmiştik. Karl Marx komünist toplumun bir son nokta olduğunu ifade etmişti. Francis Fukuyama da işte bin dokuz yüz seksen sekiz seksen dokuz döneminde ortaya koyduğu bu e, liberalist e, toplumun son aşama olmasıyla büyük bir ivme e, yaratıyor aslına bakarsanız. Şimdi on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyıllarda biliyorsunuz artık e, bu Birinci ve İkinci Dünya Savaşı ile büyük köklü imparatorluklar ki bunlar nelerdir sayabiliriz. İşte Almanya, Rusya gibi, Osmanlı Devleti gibi merkezi yapıya sahip imparatorluklar yerini halk iktidarına bırakıyor. Yani burada artık demokrasiler, e, halk iktidarına dayanan yapılar ön plana çıkıyor. Yine bu son noktaya, yani liberal yapıya ulaşılması e, aşamasında İkinci Dünya Savaşı e, sonrasında ortaya çıkan Soğuk Savaş süreci dünyayı ikiye bölüyor. İşte yirminci yüzyılda e, çeşitli sosyal bunalımlar ortaya çıkıyor.
Ve insanlık böylece daha karamsar hale gelecek. Dolayısıyla e, ulusal ve uluslararası anlamda e, tek meşruiyet dairesi Fukuyama'ya göre liberal demokrasi olarak görülüyor. Yani Fukuyama diyor ki liberal demokrasi son noktadır. Mutlaka her toplum, işte burada da yazmışız, mutlaka her toplum belli aşamaları geçerek liberal demokrasiye ulaşacaktır. Çünkü tarih tüm zamanların ve tüm insanların deneyimlerini kapsayan bağlantılı bir evrim sürecidir. Ve diyor ki tarihin sonunda, artık tarihin sonuna ulaşıldığında liberal demokrasinin ciddi bir rakibi kalmayacaktır. Sisteme bağlanamayan diğer bütün toplumlar da zaman içerisinde mutlaka liberal demokrasiye ulaşacaklardır. Şimdi bu da Francis Fukuyama'nın e, ifadesi ama bu dediğimiz gibi tarihin sonu teorisi olarak, tezi olarak ifade ediliyor. Şimdi günümüzde o halde baktığımızda tarih anlayışı ve tarih yazımı üzerine yapılan tartışmalarda iki tane e, görüş var. E, ilerlemenin olduğu, ancak ilerlemenin sonu gelmeyecek birikimli bir süreç olmadığı ve eksiklerin ortadan kalktığında ilerlemenin duracağı. İkincisi ilerlemeden hiç bahsedilemeyeceği ve bu kavramın modern döneme özgü bir kavram olduğundan aslında bir yanılsamadan ibaret olduğu görüşü. Ve sonuca gelmek gerekirse pek çok e, tarih yazım anlı, tarih anlayışının ve tarih yazımının, tarih okullarının olduğunu gördük. İşte materyalist anlayıştan bahsettik, materyalist tarih yazımından bahsettik, Karl Marx'tan bahsettik, yine Hegel'den bahsettik. Özellikle e, postmodern kültürel tarihten bahsettik ki postmodern kültürel tarih anlayışı aslında günümüzde çok yaygın olan ve şu an yapılan tarih çalışmalarında özellikle etkili olan e, görüşlerin görüşlerden bir tanesi. Çünkü dediğimiz gibi özellikle son yapılan çalışmalarda yerel tarih ve sıradan insan artık ön planda ve dediğim gibi artık devleri, devletleri anlamaktan ziyade toplumları, insanları ve insanla birlikte o zamanın ruhunu anlamaya çalışıyoruz. O halde Francis Fukuyama'nın gerçekten liberal sisteme ve liberal düşünceye e, ulaşacağını düşündüğü bir tarihin sonu e, teorisini genel geçer kılmak mümkün müdür? E, bu soru aklımıza gelir ve sonuç olarak şunu söyleyebiliriz. Batı dünyasında ortaya çıkan, işte dünyanın pek çok bölgesine yayılan, Türkiye'de de kısa zamanda karşılığını bulan bu ilerlemeci tarihsel anlayış. Ki bu sadece az önce bahsettik, Francis Fukuyama'nın ortaya koyduğu bir anlayış değil, Hegel ve Karl Marx, Ranke bunlarda da var.
Gerçekten e, ilerlemeci tarihsel anlayış yeni bir e, dünya düzeni iddiasını gündeme getirse de bu yeni dünya düzeni e, mümkün müdür? İkincisi, toplumsal ilerleme ve değişim görüşüne karşı ortaya konulan demişiz en önemli sav, yeni dünya düzeni ile ilerlemenin e, bir son noktaya ulaşacağı görüşü. Bir son nokta mümkün müdür? Oysa şunu söyleyebiliriz, e, insanlığın kaderi bu son nokta fikriyle, son nokta görüşüyle e, sınırlanmayacak kadar önemlidir. Ve dediğimiz gibi toplumsal ve tarihsel ilerlemeye tüm toplumların e, hakkı ve gücü vardır. Ve e, illa en sonunda ulaşacağımız bir siyasi sistem e, olma zorunluluğuna da e, zorunluluğu da yoktur. Yine tarihi ve insanlığı e, tahakküm altına almanın e, alma hakkı kimseye ait değildir e, diyerek webinarımızı ya da anlatacağımız konuyu sonlandırabiliriz değerli katılımcılar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, sorularınız varsa yine e, burada alabilirim. Evet, sorularınız ya da katkılarınız varsa alabilirim. Yoksa sonlandırabiliriz.